Hayatına alışmaya çalışıyordu. Ancak tek sorun okuldaki serseriler değildi. Dedesinin başına açtığı işler bu zor hayatı daha da çekilmez hale getiriyordu.
Oğlum, senin niye sesin çıkmıyor kuzum? De bana bakalım.
Hiç. Canım sıkkın biraz. Bazı işler planladığım gibi gitmedi son dönemlerde. Üstüne gitme çocuğun Sadiye. Okulda arkadaşlarıyla atışmış belli.
Ne oldu okulda?
Şu İrem meselesi kafama takıldı. Ben bu kızdan şimdi nasıl özür dileyeceğim ya?
Git kınalı kuzuya özür dile. Ne var bunda? Özür dilemek erdemdir, erdem.
Öf babaanne ya.
Öf deme bana. Çok yakışıklısın maşallah. <laughs> Babaanneni dinliyorsun. Yarın o güzel kıza gidip özür diliyorsun.
İrem, İrem.
Ne oldu Murat?
Lütfen izin ver dün olanları açıklayayım.
Peki açıkla Murat. Dinliyorum.
Ben dün sen öyle bir şey sorunca biraz heyecanlandım. Yani konuşamadım heyecandan uzunca bir süre. Ne olur telafi etmeme izin ver. Cumartesi günü hamburgerciye gitmeye ne dersin?
Maalesef hiç zamanım yok. Bay bay.
Pişt, İrem. İrem bir şey söylemem lazım. Dönsene be önüne dingil. Kız konuşmak istemiyor işte. Değil mi İremciğim? Sana ne oğlum? İşine baksana sen. İrem, teneffüste bir şey konuşalım mı? Çok önemli. Senin sesini kesmesini bilirim ben. Öğretmenim, bir şey duyamıyoruz ki ama Murat'ın fısıltılarından. Dikkatimiz dağılıyor. Olmaz böyle.
2 günde uyum sağladım bakıyorum Murat ortama. Sessiz ol. Arkadaşlarının dikkatini dağıtma. Ya da istersen tahtaya gel, hepimize söyle ne söyleyeceksen.
Özür dilerim öğretmenim. Sizi dinliyorum, affedersiniz. <laughs> Hırto seni. Gördün gününü.
Aa, K-pop dergisinin son sayısı çıkmış, duydun mu? Ama kapış kapış satıldığı için hiçbir yerde yok. Ya duydum. Bir haftadır annem de ben de dergiyi arıyoruz. Ama yok, delireceğim.
O gün sabahın ilk saatlerine kadar İrem'in istediği K-pop dergisini bulmak için araştırma yaptım. Tam ümidimi kaybetmişken bir mucize oldu. Dede, bisikletini alabilir miyim? Alama, üstünde bir çizik görürsem bitersin ona göre. Çok sağ ol dedeciğim. Kes. Abicim buyur. Konuştuğumuz gibi.
Eyvallah yeğenim. Her zaman sıkışınca Ethem abini ara. Ethem abin sıkışanların her zaman yanında.
İrem dur bir saniye. Duydum ki bunu arıyormuşsun.
Bu nasıl olur? K-pop dergisinin son sayısı. Murat, sana inanamıyorum.
Ne demek İremcim? Cumartesi günü hamburgere var mısın?
Sanırım bu teklife hayır diyemeyeceğim.
Vay hırto. İrem'i tavlamak için girdiği numaralara bak. Sen bittin oğlum bu kez. Görürsün.
Aha oldu be. Sonunda balon bazuka çalıştı. Şimdi görecek o hınzır kargalar. Bizim bahçedeki mısırları yemek ne demekmiş. Hey! Murat çıksana hadi, altımıza edeceğiz burada. Bir tuvalet keyfimiz vardı, onun da git. Çıkıyorum. Çabuk ol. Çıksana kerkenes. Öldük burada be. Of dede ya. Keyfimizden çıkmıyoruz sanki. Bir rahat bırakmadın. Oflama bana. Püh, hale bak. Lan savaş mı çıktı bu banyoda?
Cengiz, karışma çocuğa.
Herkes saatini ayarlasın. Görevler anlaşıldı değil mi? Tamam.
Anlaşıldı tamam.
Anlaşıldı tamam. Bugün bu işi hallettik mi? Dileyin benden ne dilerseniz tamam. <laughs>
Dedemin bisikletiyle sevinçle yola koyuldum. İrem'i düşünerek o an başıma geleceklerden habersiz mutluluğu yaşarken. Ben hazırım. Operasyon başlasın tamam.
Hadi bakalım. Yolumuz açık olsun. Tamam.
Lay lay la lay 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 lay. Lay lay la lay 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 lay.
Kuş yuvadan uçtu. Dikkat dikkat. Kuş yuvadan uçtu. Tamam. Osman hazır mısın?
Hazırım hazırım ben. Lay lay la lay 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 lay. Lay lay la lay lay.
Kuş yere düştü. Tamam.
Oha! Bu bisikletin hali ne böyle? Dedem beni mahvedecek. Ama ondan da önce İrem. Bittim ben, bittim. Eyvah! Yarım saat kalmış. Geç kalırsam İrem bu sefer kesinlikle affetmez beni. Hadi oğlum, hadi Murat koş. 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 Koş, yaparsın sen, yaparsın.
Dikkat dikkat tamam. Kuş yuvadan tekrar çıktı tamam. Timuçin hazır mısın? Tamam. Hazırım tamam. Öf! Amma pis koktu be. Ulan en pis iş yine bana kaldı. Görürsün sen Cenk. Bu iş bittikten sonra senden öyle bir şey isteyeceğim ki yaşadıklarımın tazminatı olacak.
Bu ne be, bu ne be, bu ne? Bu kuş boku mu? Allah'ım bu ne? <laughs> Timuçin? Tabii ya. Sendin değil mi beni düşüren? Bittin oğlum sen.
Ben bir şey yapmadım. Hepsi Cenk'in planıydı.
Göstereceğim oğlum ben size, göstereceğim. Ama bugün değil.
Ne? 10 dakika mı kaldı? Dede, bittim ben dede, bittim.
Ne oluyor oğlum? Bir sakin ol, anlat bakayım dedene, ne oldu?
Cenk hıyartosu ve yandaşları plan yapmış, benim canıma okudular. İrem'le buluşmam lazım. Zar zor affettirmiştim kendimi. 10 dakika kaldı ve yetişmem mümkün değil. Şu halime bak. Her yerim kuş boku. Dede ben nasıl yetişeceğim ya?
Yine o hergeleler demek. Sen şimdi biraz geriye doğru git bakayım.
Ne? Ne? Neden ki dede? Kerkenes git diyorsan git. Dede elindeki bazuka mı?
Gülümse. Heh, buradaymış. Süper kurutma makinesi. Buna bir ara daha havalı bir isim bulmalıyım. <laughs> Hey. Kalk bakalım yerden Murat Efendi ve sıkı dur.
Sıradaki ne dede?
Süper kurutma makinesi.
Dede mis gibi oldum. Eyvallah ama 5 dakikam kaldı ya.
Tamam tamam, sırası geldi.
Neyin geldi ya?
Şu an test aşamasında hala. Ama madem bu kız senin için önemli... Sen hiç Geleceğe Dönüş filmini izledin mi?
İzlemez miyim? Hem de 3 seride.
İyi tamam. Gir bakalım şu asansörün içine.
Dede bana geçmişe gideceğimizi söyleme.
Ha şöyle, jeton çabuk düşüyor. Aynen öyle yapacağız. Kaç saat öncesine gidelim?
Dede ya dalga geçecek bir zaman değil. 5 dakikadan az bir vaktim var. Ve geç kalırsam İrem beni affetmez.
Kerkenes, kaç saat dedim sana?
Tamam. Bir saat olsa yeter. Nasılsa Cenk Hıyartosu ve çetesinin bana neler yapacağını biliyorum.
Hazır mısın?
Değilim desem fark eder mi?
Fark etmez. <laughs>
Hepsi Burada'nın efsanesi Efsane Kasım'ın burada uygula.
Bu ne lan? Siz kimsiniz? Oo, Cengiz Efendi. Balon bazukası hazır mı? <laughs> Hem de fişek gibi. <laughs> Korksun kargalar bizden. <laughs> Hey!
Dede, bu nasıl olabilir? Siz iki tanesiniz.
Herhalde oğlum. Biz gelecekten geldik ve şu an bir saat geçmişteyiz. Bu da bir saat geçmişteki deden. Tanıştırayım. Mucit Cengiz. <laughs>
Peki bir saat sonra ne olacak? Sizden hala iki tane mi olacak?
Bir saat dolmadan biz geçmişteki sana yardım edip yine geleceğe dönmüş olacağız. Kaptın. Eğer geri dönmezsek yandık. Neden? Eğer geleceğe dönmezsek iki tane senden iki tane benden olur. Bu da başımıza çok büyük dertler açar. Neyse. Evet Cengiz Efendi, senden şu balon bazukasını alalım ve Muratçım sen de şu dolaptan kamuflaj elbiselerimizi getir. Bu gerçekten inanılmazdı. Dedemin icat ettiği asansörle bir saat öncesine gelmiştik ve geçmişteki Murat'ı Cenk ve çetesinden kurtarmak için planımızı yapmıştık.
Kuş yuvadan uçtu. Dikkat dikkat. Kuş yuvadan uçtu. Tamam. Osman hazır mısın? Hazırım hazırım ben.
Lay lay la lay lay lay.
3, 2, 1, şimdi dede.
Hayır, olamaz. Murat Osman'ı atlattı. Lanet olsun. Timuçin, Timuçin orada mısın? Tamam. Evet ağaçtayım tamam. Kuş Osman'ı atlattı tamam. Sıra sende. Sakın bir hata yapma. Hazırım tamam. Öf, amma pis koktu be. Ulan en pis iş yine bana kaldı. Görürsün sen Cenk. Bu iş bittikten sonra senden öyle bir şey isteyeceğim ki yaşadıklarımın tazminatı olacak.
3, 2, 1, şimdi dede.
Ah! Lanet olsun ya, lanet olsun. Bir işi de başarın ya, bir işi ya.
Sıra sana geldi Cenk Hıyartosu. Dede hazır mısın? Hey, her zaman. 3, 2, 1, gönder dede.
Bir işi de başarın ya, bir işi ya.
Ne oldu bana? Görev tamam koçum. Hadi bir an önce geleceğe dönelim. Dede dur. Son bir kendime bir daha bakayım. Amma güzel sürüyorum dede. Şuna bak. Kes. Kerkenes. Hadi dönüyoruz. Tamam dede ya.
Lay la lay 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 la lay lay lay. Bekle beni İrem la lay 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 la lay lay lay. Bekle sana geliyorum la lay lay lay.
Oho, ah. Ah, ne oldu bana ya?
Alacağın olsun Murat. Bir saattir bekliyorum ama hala yoksun. Daha fazla da beklemeyeceğim.
Kaderinde varsa engel olamazsın. Kaderinde varsa engel olamazsın.